Merhaba arkadaşlar, bugün Elif Ada'nın yani kardeşimin siparişini hazırlayacağım. Ama bu sipariş normal bir sipariş değil. Aldığım en büyük siparişti bu. Bu tüm ürünlerin içinden sadece bu kadar ürün kalacak. Yani tüm ürünleri sipariş ettim Elif Ada. Ama arkadaşlar bu siparişler sahte. Ücret olarak abone olmak. 4 adet oje koydum. 7 kaşıklıktan bu kadar sipariş çıkıyor bu arada. Ve az önce eklediklerim. Tam 7 tane ruj ekledim. 4 tane patili squishy. 7 tane küpe. 7 tane küpem olmadığı için 2-3 tane de yüzük ekledim. 4 tane ıslak mendil. Ama bunlar da var ve sadece benim 4 tane ıslak mendilim var. O yüzden tüm ürünlerden birer tane ekleyeceğim. 9 tane kıskaçlı toka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu gidişle sığmayacak. Şunlardan bir tane ekleyerek bir tane de kıskaçlı toka ekliyorum. Bu iyi. 12 tane sticker. Ve bir tane de daha sticker ekliyorum. 12 tane bileklik. Bu arada arkadaşlar dışarıda yağmur yağıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ve şunlardan bir tane daha. 4 tane not defteri ama 5 tane çıktı ve benim 4 tane var. O yüzden bunlardan da bir tane ürün ekleyeceğim. 16 tane yüzük çıktı ama benim 10 tane olduğu için bunları da yedeklere aktaracağım. 13 tane kalem ekliyorum. 6 tane anahtarlık, 3'ü de yedeğe gidiyor. Ekledim. Şimdi bu kadar küçük toka ekleyeceğim. Tam 14 tane küçük toka çıktı. Küçük tokalar da artan şeyler için. Bu kadar küçük toka çıktı ama yani az ürünümüz olduğu için özür dilemek istedim Elif Ada'dan. O yüzden bu kadar. Arkadaşlar tam 18 tane toka ekleyeceğim. Çünkü hediye olarak yani bunu hediye etmek istedim.
Bu kadar büyük bir sipariş olduğu için de 2 tane güllü şey ekleyeceğim. Battaniye. Sipariş paketi kapanmıyor. Sıkıntı yapmazsın umarım Elif Ada. Zaten kardeşim. 2 tane gülü ekledim ve görüşürüz.